Cik Cuk. Ne yapıyorsunuz? Yemek mi yiyorsunuz? Evet, Cik ve Cuk. Sevanın Dünyası'nın maskotları.
Ve Cik Cuk TV yapacağız.
Evet, Cik Cuk TV de yapmak lazım size aslında ama bakalım.
Adı Cik ve diğer olanların adı da Cuk.
Bakalım. Yorumlara arkadaşların yazsın Sevan. Cik Cuk TV istiyorlar mı? Her gün ara ara böyle civcivlerimizin bir tanesi bunların tavuk arkadaşlar, bir tanesi horoz.
Şimdi boks yapsınlar.
Nasıl ayırt ediyoruz? Bakın bunun biraz büyüyünce belli oluyor. Kuyruğu böyle yukarıda. Gagası şeyi de ibiği de turuncu renkte. Buysa kuyruğu daha aşağıda ve ibiği daha iri ve de daha kırmızı. Cikle Cuk günün belli saatlerinde evimizde böyle serbest durumdalar.
Cik Cuk samsı ve kaka yaptılar.
Gene oyun oynuyorlar birbirlerine, horozlanmak dediğimiz.
Kaka yaptılar. Kaka yaptılar. Kaka yaptılar.
Eyvah, kaka yapmışlar. Orayı biz şimdi kamerada göstermeyelim. Orayı birazdan sileceğiz biz kamerada.
Ama Cik Cuk benim evcil hayvanlarım.
Evet, şimdi bakın. Evet, Sevan orayı şimdi siliyor. Evet, hayvan bakmanın sorumluluğu vardır arkadaşlar.
Hem yapıyor hem siliyor.
Cik kardeşin nerede Cik?
Biz senin bokunu öyle temizledik işte.
Kaka yaptı.
E zaman Sevancım kaka yaptıysa ki ay, üstüne bastı hafiften. O zaman ne yapıyorsun? Gene siliyorsun. Evet, buldunuz birbirinizi gene Cik Cuk.
Bak aynı yani yansımaları Cik Cuk'un
Evet. Bilin bakalım bu Cik mi Cuk mu? Bu Cik, çünkü kuyruğu küçük değil mi bunun? Evet ve de bakın ibiğine bakın, ibiğine bakın.
ama ayna o Cik sanıyorum ve bu.
Bu biraz daha kırmızı. Sevancım sen silebilirsin kakayı.
Tamam. 4 tane ne oldu? 4 tane.
Sevan sen Cikle Cuk'u seviyor musun?
Aa! Aa, basma.
Şu ekmeği verin, basmayın üstüne, yerde kalsın.
Tamam sildim.
Tamam, gördüm. Hadi al ekmeğini ye, hadi bakalım al. Heh.
Çok az.
Heh. Hadi horozlanın birbirinize, hadi hadi. Hop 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 hop.
Gerek var.
Evet, çünkü o kadar da kaka yapmadılar.
Artık daha çok yapmazlar. Yaptılar 2-3 haftalar.
Tamam.
Yere koy, oradan alırım. Ay düşürdü. Kokuda.
O yeni mi?
Ah, ayağımı yiyecekler yine. Yalandan gıdaklayacaklar. Hadi ah. Hop, aradan mı geçtin sen? Bacağımın arasından mı geçtin sen?
Cik cuk boks zamanı.
Hop, geç bakalım.
Savaş yapsınlar. Ne?
Oo.
Geldi.
<laughs> Hadi koş.
Round 1. Fight.
<laughs> İlk önce güçlerini toplasınlar, yemek
Saldır.
Bak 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 bak.
hareketleri.
Heh.
Saldır.
Heh.
Yemek savaşı. Yemeklerini topladılar. Şimdi savaş yapacaklar.
Heh, yedi ekmeğini nihayet oraya bıraktığımızı.
Hadi bir güneşlenin.
Dın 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 dın
Evet.
Hadi bir güneşlenin.
dın.
Hadi.
Hadi bakalım güneşe gelin biraz. Gel. Hadi.
Oturma hareketlerini izleyelim. Ah!
Hop, Sevan'ın bacağının arasından geçti bir tanesi bak.
Ah! Savaş mı? Round two.
Round 2. İlk roundu kim kazandı Sevan?
Cuk.
Cuk mu? Zaten kızlar hep kazanıyor, çaktırma.
<laughs>
Evet, siz Cik'i mi daha çok sevdiniz, Cuk'u mu arkadaşlar? Yorumlara yazın, tamam mı? Sevan, senin hangisini daha çok seviyorsun? Var mı bir şeyin, kralımın? Yoksa ikisini de aynı mı seviyorsun?
İkisini aynı seviyorum.
İkisini aynı. Anladım.
Çok olamaz. Sanırım da yüklenecekler.
İkisi de tatlı.
Sinek sinekler.
İkisi de tatlı.
Evet, büyüdükleri zaman tüyleri biraz dökülüyor. Yeni tüyleri mi gelecek Sevan?
Sanırım da orada sinek.
Sevan, yeni tüyleri mi gelecek büyüdükleri için?
Evet, evet ama ben bir şey söylüyorum.
Onlar sinek de yerler.
Sinek şeyi var ya, yani
Eşeliyorlar.
Heh.
sinekle vurduğumuz zaman.
Duvara eşeliyorlar, duvara.
Sanırım da orada sinekler vardı, onları yediler.
Acıktılar galiba. Kahvaltılarını yediler erkenden.
Ben şimdi bunlara yumurta sarısı vereceğim.
Hala yemek istiyorlar. Yumurta sarısı mı? Oo, ha, ha, ha.
Oh, savaşıyorlar.
Savaş başladı gene. Bak, kavga etmeyin çocuklar. Yumurta sarısını duydunuz. Evet, yumurta sarısına bayılıyorlar. Nasıl yiyorlar Sevan? Hapur hapur mu yiyorlar?
Onun da videosunu çekeriz.
Peki yumurta sarısını yerken de bir tane çekeriz.
Öyle.
Birazdan biz de kahvaltı yapacağız.
Yani yedikten sonra çıldırıyorlar. Neredeler?
Evet, evet.
Burada.
Evet, biraz yakından bakalım. Şöyle.
Savaşıyorlar.
Evet, Cik, Cik. Seni izleyen takipçilerine ne demek istersin? Cik, Cik.
Bekle.
Cik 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 yumurta
Ama bak bir
Cuk, Cuk.
istedim yumurta.
aklımda bir şey var.
Cuk, sen tavuksun.
Aklımda.
Bize yumurta vereceğim mi? Biraz büyü desin.
Bekle, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ah, ayağımın altındalar, yavaş.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin tabii ki.
Cik Cuk TV, Cuk TV, Cik TV yapalım.
Oo, evet. Evet. Kavganın niye çıktığını anladım. Cikcuk TV'nin yıldızı benim diyor bu.
Aman aman oğlum.
O da diyor ki hayır, yıldızı benim diyor.
O da diyor ki benim adım Cik ve kanalın adı Cik Cuk TV. Yani ilk benim adımı söylüyorlar. Ben daha popülerim diyor.
Aslında ikisi ne andırıyor?
İkisi de evet.
Cuk TV, Cik TV, Cik Cuk TV.
Evet.
Onları izlemeyi unutmayın.
Evet. Ya da onlara yeni bir kanal açacağımıza Sevan, ara ara senin kanalından yayınlarız.
Yarın yapabiliriz.
Arkadaşların senin kanalına gelip Cik Cuk videoları izleyebilirler.
Ya da aklımda bir şey var. Onların ikisi benim kanalım ya yani.
Heh.
Onlar oradaki olan kanallar olan şeyine basar ve basar Cik TV, Cik TV, Seven Dünyası.
Hadi onları şimdi yuvalarına koyalım. Sevancığım.
Onları
Tamam. Gelin bakalım çocuklar. Bakın bunlar. Ay. Ayağımın altına geliyordu. Bir saniye. Bu hem tavuk hem horoz çok uyanıklar. Tam yakalayacaksın, kaçıyorlar.
O oradaki olan kesi onları.
Gel bakalım. Merhaba arkadaşlar. Benim için bir beğeni yapar mısınız? Like atmayı unutmayın. Bakın böyle yapacaksınız. Böyle basacaksınız. Tamam mı? Güzel miyim ben? Güzel miyim?
Evet.
Sevancım sevelim mi? Bakın kanadımıza kocaman.
Ben sevebilir miyim?
Seversin tabii ama bunlar yoruldu. Bir kafeslerine koyalım. Bakın sapsarı tüyleri var burada. Kanatlarını görüyor musunuz? Büyüdüler. Yaklaşık bir aydır, bir aydan belki biraz daha fazla zamandır bizimleler.
Tüyleri düzlenmiş.
Evet, bir kutusuna koyayım.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz.